Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Rize'de bir gün geçireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor, çok heyecanlıyım. Hiç vakit kaybetmeden ilk durağımızda e, yolculuğumuza başlıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekiz yüz aboneye çok yaklaştık, bin aboneye doğru ilerliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk durağımız Eskitoğlu Şelalesi. Bu şelale Rize'ye Rize merkeze beş kilometre uzaklıkta bulunuyor. Ee, şu an Ağustos ayında olduğumuz için şelalenin debisi az ama kış aylarına doğru gittikçe tabii ki de daha fazla, şi-, suyun şiddeti daha fazla oluyor, daha çok artıyor. Ayrıca bu şelalenin bir özelliği var. Burada soğuk su akmasından dolayı alabalıklar burada üretiliyormuş arkadaşlar. Burada bir alabalık tesisi var. Şelalenin serinliği yüzünüze vurdukça insanın içi rahatlıyor vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi Çayeli'ndeyiz. Ee, burada arkadaşlar Rize'ye özel olan bir bez varmış arkadaşlar. Rize bezi, bezi arkadaşlar. Bunun ham maddesi Hint keneviriymiş. Ee, tüm bezlerden farkı yapıldığı iplik ve kendi ipi. İpliği sert olduğu için arkadaşlar taş değirmenlerde öğütülüyormuş. Daha sonrasında da bu hale alıyor. İplik bu kadar ince ve yumuşak dokusuna sahip oluyor arkadaşlar. İnsan vücudunun en sağlıklı, en sağlıklı kıyafetler bu iplikten üretilen kıyafetlermiş. Boyası doğal boyalardan üretiliyormuş arkadaşlar ve bu kıyafetler her yıkandıktan sonra renklerini arttırıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Kale Hala Köprüsü. Bu köprü Osmanlı döneminde on sekizinci yüzyıl son yarısında Ballıoğlu Mehmet Usta tarafından yöre halkına armağan olarak yapılmış olup bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Karayolları onuncu Bölge Müdürlüğü tarafından onarılmıştır arkadaşlar. Bu bölge, bu bölgede bu köprünün yapılmasının sebebi Osmanlı zamanında bu dereler daha şiddetli aktığı için arkadaşlar ulaşımda kolaylık olsun diye yapılmış. Restorasyondan sonra da turistik amaçlı kullanılıyor arkadaşlar bu köprü. Evet, sizlere de şöyle manzarasını göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Ayder Yaylası. Az önce e, otobüsümüz işte buraya park etti. İndik arkadaşlar. iki saatlik burada bize gezme hakkı tanıdılar. Ben de size manzaraları şöyle göstereyim hemen. Gerçekten harika bir yer. Bakın. Şu sisi görüyor musunuz bir kere? Efsane bir şey ya. Şöyle arkadaşlar bakın. Herkes böyle gelmiş. Piknik yapıyorlar. Havası temiz bir yer. Manzarası da çok güzel zaten. Burada da restoranlar, hediyelik eşya satan yerler var arkadaşlar. Onları şöyle size göstereyim. Geldiğiniz zaman dilerseniz buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Ayder Yaylası Rize'de bulunmakta. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinin on dokuz kilometre güneydoğusunda bulunmakta. bin iki yüz on sekiz metrelik rakıma sahip, yani yüksekliğe sahip deniz seviyesinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın. Oldukça kalabalık bir yer. Karadeniz'in doğası ve manzarasıyla sizlerleyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaylada bungalov tipik yayla evi konseptine aile pansiyonundan otele pek çok konaklama seçeneği de mevcut. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Burada da eski yayla evleri, eski köy evleri var. Harika bir yer ya. Çok güzel havası var. Temiz havası, oksijen deposu. Gerçekten. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi hediyelik eşya bölüm var arkadaşlar. Buzdolabı magnetlerinden tutun aklınıza her türlü gelen hediyelik eşya burada yer alıyor. Şöyle göstereyim bakın. Küçük minyatür evler de yapmışlar. Ayder Yaylası'na özel hediyelik eşyalar burada yer alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi karşımıza bir tane seyir terası çıktı. Cam seyir terası çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi cam seyir terası çıktım bakın. Ayaklarımızın altı boşluk.
Şöyle. Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir şelale var. Bu seyir terası yolun sonunda yer alıyor. En zirveye çıktık şu anda. Bakın su arkadaşlar dağın zirvesinden geliyor. O sisli yerin de arkasından da devam ediyor. Geliyor, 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 geliyor ve burada son buluyor. Şöyle bakın. O kadar dik bir yamaç ki size anlatamam. Evet arkadaşlar, bakın seyir terası da böyle bir yer. Evet, şu anda seyir terasından çıktık arkadaşlar ve yağmura yakalandık. Yanımızda şemsiye de yok bu arada. Yandık. Yağmur yağıyor ama gezmeye devam. Çünkü bir daha ben buraya gelemem. Burada arkadaşlar harika bir manzara var. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Harika ya. Vallahi billahi bakın. Kesinlikle size de gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Bu manzarayı sizin de görmeniz lazım arkadaşlar. Yeşilin anayurdu Karadeniz'de yolculuğumuza, gezimize devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar Ayder'e özel böyle yazı yazmışlar tahtadan. Buranın ahşap mimarisine uygun olarak fotoğraf çekilmek için alan yapmışlar. Hop. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir lokantaya geldik. Burada birazcık mola veriyoruz. Yemek molası. Sonra yolculuğumuza, devam, yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce e, yemek molamız sona erdi işte. Yemeğimizi yedik bir güzel. Yağmur da dindi. Hava yine kapalı ama yağmur yağmıyor. Bu güzel bir şey. Çünkü yağmurluğumuz ya da şemsiyemiz yok. Hazırlıksız yakalandık. Güle güle. Harika bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Harika bir şey. Woohoo! Evet, hazır mısın Emine? Hadi bismillah. Ya dur be, ne var Allah Allah, bir şey oldu yok, bismillah de git.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda salıncağa da çıktık. Hemen şöyle. Bak şimdi bak, bir anda buradan aşağı ineceğiz.
Acaba? Gerçekten mi?
Ha, ya bu kadar korkma ne gerek var Allah rızası için. Hadi bakalım.
Hop. Hı. Hadi bismillah. Emine gidiyoruz. Hazır mısın? Evet arkadaşlar, burası bayağı yüksek. Allahu Ekber.
Eşhedü. Daha gidiyor muyuz? Yeter daha. Ayağımı çıkacağım.
Allah. Anam, babam. Vay baba. Bir şey diyeyim mi sana ben var ya. Şok oldum oğlum. Vallahi billahi çok heyecanlıyım. Anam benim kalbim gitti.
Salla salla.
Bir şey diyeyim mi sana? Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Bak şimdi keyfini aldım ama. Bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Ama az önce ben çok korktum ya. Az önce vallahi çok korktum. Oh. Evet arkadaşlar, korkudan elim titriyor şu anda.
Durduruyor galiba.
Bir, bir şok etkisi yaratıyor.
Değişik bir değişik bir şey.
Bir şok etkisi yaratıyor. Bak uykum gelmişti, uykum açıldı biliyor musun?
Şurada daha çok korktum. Tepede daha çok korktum ha.
<laughs> Tepede daha çok.
Vallahi tepede daha çok.
Uf.
Giderken değil de tepede.
İyiydi iyiydi.
Tepede tuttu. Hmm, güzel.
Bak bakayım bir kameraya.
Güzeldi güzel, deneyin. Vallahi.
Evet evet. Evet arkadaşlar, zipline ve salıncak maceramız da böyleydi. Valla salıncak da bir anda bırakıyor ya. Orada bir kalp krizi geçirdim gibi yani. Böyle bir heyecan oldu ama çok güzeldi. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Geldiğiniz zaman kesinlikle denemeniz lazım.